Geldiniz. Biz iki kişi olalım ve meraların az olduğu bir yere gidelim. Neresi var bilmiyorum. Almanya olsun. Şimdi orada o kadar az değil ama bilmiyorum başka neresi. Şimdi buraya gidiyoruz arkadaşlar. Burada meralar azalmaya başlıyor, tamam mı? Ve bu şekilde hayvanlar otlanamıyor. Bu yüzden şimdi ilk Türk devletlerinin neden göç ettiğinden bahsedeceğiz. Türklerin göç etme sebebinden bahsedeceğiz. Pardon, Türklerin göç etme sebebi. İlk önce meraların azalmasıyla hayvanlar beslenemiyor, hastalanıyor bu yüzden. İkincisi nedir arkadaşlar? Mesela iki kişi gittik ama biz kavga ettik diyelim, tamam mı? Niye kavga ediyoruz diyelim. Almanya'da ne olsun? Neyse kavga ettik arkadaşlar ve kavga edince tartışmalarımız başladı. Yani biz bir boy olalım, yani boyların nedir? Boyların anlaşmazlığı olabilir. Bunun dışında Almanların bize kötü davranması olabilir. Yani başka devletlerin bizi orada istememesi olabilir değil mi arkadaşlar? Yani dış güçlerin bizi istememesi olabilir. Şu an aklıma gelmedi. Nüfus artmış olabilir ve yeni yerler. Mesela şöyle söyleyelim. Diyelim ki biz Almanya'ya gittik ve doğurduk doğurduk ve onlar da arkadaşlar başka bir ülkeye geçmek istiyorlar. Yani nasıl diyelim? Orada yani tabii o zamanlar Almanya'da çok küçük bir yere gidiyoruz. Köye gidiyoruz. Ve biz başka bir yere gitmeliyiz ki nüfusumuz arttı ve oraya sığmıyoruz. Bu olabilir. Yeni yerler isteriz değil mi? Yani başka yerleri görmek için yerleşebiliriz. Şu an olduğu gibi. Bir de iklim ve coğrafi koşullar olabilir. Almanya'daki havayı sevmeyenler başka yerlere taşınabilirler arkadaşlar. Bu arada öğretmen değilim kesinlikle. Sadece ne yapıyorum? Okuduklarımı size aktarıyorum diyebilirim. Uzman değilim, öğretmen değilim. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Şimdi iki kişi gidiyoruz. Orada ikimiz anlaşmazlık yaşıyoruz ve ben başka bir bölgeye gitmek istiyorum. Boyların anlaşmazlığı olabilir arkadaşlar. Sonra nedir? Almanlar beni istemeyecektir. Dış güçler istemediği için gidebilirim. Gidiyorum. Gidebiliriz. Bir çok neden var. Coğrafi koşullar ve iklimden kaynaklı gidebiliyoruz. Başka ne var arkadaşlar?
Nüfusum arttı diyelim ki köyde yaşıyorum. Ne yapacağım? Daha büyük bir yere gitmem lazım. Bu yüzden göç edebilirim. Bunun dışında unutuyorum arkadaşlar. Unutkanım biraz, kusura bakmayın. Bunun dışında yeni yerler keşfetmek isteyebilirim. Bunun dışında meraların azalmasıyla beraber nedir? Meralar burada az, o yüzden hayvanların beslenmesi lazım ki benim geçimimi sağlayayım. Ve hastalanmasıyla başka yere geçiyorum. Nüfusun artması da bir nedendir arkadaşlar. Yani Türklerin başka yerlere göç etmesinin sebebi budur arkadaşlar.